Gelelim son iki ürüne. Bir tane şöyle A5 defter. Sert kapak değil ama böyle kağıt kapak da değil. Üzeri tırtıklı oluyor. Ne deniyor ona? Adı aklıma gelmedi şimdi, bakayım. Belki burada vardır. Yani PP kapak diyor. Bilmiyorum. Ondan. İşte bu defter sayfaları nasıl? Şimdi bunu deneyelim. Aslında küçük not defteri var ya, yani onun büyüğü gibi. Biri diğerinin büyüğü gibi yani. Çok da böyle farklı gibi değil sanki. Bakalım. Şimdi önce Staedtler Fine Liner'larla deneyeyim. Staedtler Triplus Fine Liner'larla çok çok iyi anlaştı. Acayip keyifli. Bir de ben özellikle en sevdiğim renklerden birini çektim. Bu Zebra Sarasa. Zebra Sarasa'yla da fena değil. Yani tabii fena değil dediğim gayet güzel. Ben biraz onu kendi zevkime göre söyledim de. Şimdi Pentel Handy Lines işaretleme kalemi bu. Bu dediğim gibi kurumuş. O yüzden çok etkin değil ama yine bize bir fikir verecek. Yani gerçekten hemen hemen hiç kanamadı diyebiliriz yani. Çok az gölge yaptı. Biraz bastırsam kanayacaktır muhtemelen. Kenarları. Ortasında bir şey olacağını sanmıyorum ki. Hayır, yani o da çok kanamadı. Şöyle yapsam mesela bunda kanar artık diye düşünüyorum. Yani gördüğünüz gibi şöyle sadece kenarına kanamış. Evet. Şimdi şu sarı olana bakalım. Bunda Charged Green var. Bunu tekrarlayayım. Bir önceki videomu izlememiş olabilirsiniz çünkü. Ondan sonra şunu deneyelim ama bu hepsine kanama yaptığı için buna da kanama yapacaktır. Ancak ucuyla yazı keyfi nasıl? Harika bence. Oldukça başarılı.
Evet, tabii ki arkaya kanama yaptı. Ama bunu zaten bekliyorduk. Şimdi gelelim Sailor kırmızısına. Bu nasıl çıkacak? Nasıl olacak merak ediyorum. Benim için önemli. <laughs> En severek kullandığım kalemlerden. Yani şöyle noktasal kanama yaptı. O da biraz oraları bastırdığımı hissediyorum birkaç yerde. Şöyle bir daha deneyeyim. Yani mümkün olunca bastırmama yaptım ama çalıştım ama bazı yerlerde duruyor ister istemez. Evet, bu sefer kanamadı yani. Yani çok bastırmadan yazacağız ya da belli mürekkeplerle işte kullanacağız. Yani mesela şu J. Urban'ı deneyelim. Bu yeşil olan. Bir tane pembe deneyelim. Platinum Preppy'le. Bunlar 05 bu arada Platinum Preppy'ler. Kırmızısını deneyelim. Ondan sonra Uniball Signo 07 bu. Çok kötü yazıyorum şu an, farkındayım ama çok merak ediyorum. Arka sayfayı görmek için topluca bakacağım, o yüzden hızlı yazıyorum. <laughs> Bu da Unibal'ın 03 olan, yani 0.38 olan kalemi. Bu herhangi bir tükenmez kalem, ince uçlu. Bu da yine markasından emin olmadım ama Pape olabileceğini düşünüyorum. Bununla da çok güzel oldu mesela. Bu Uniball Jetstream. Dediğim gibi ben bu kalemle anlaşamadım bence. Yani benim problemim bununla. Bir tane de şöyle Kaweco Sports'la bakalım. Bunda da gayet güzel. Şöyle bir rengi bulmuşken bunu da deneyelim. Aa, bunda da çok güzel mesela. <clears throat> Ohto Sharp'ı aldım. Bununla zaten efsane. Yani Ohto Sharp'ın kullanımı o kadar keyifli ki bunda tek sıkıntı yaşadığım şey böyle çıt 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 sürekli böyle sarsılma sesi geliyor içindeki mekanizma hareket ettiği için. Yani onun dışında hiçbir problemim yok. Aşırı sevdiğim bir mekanik kurşun kalem. Ve içindeki uç da böyle koyu koyu bir uç. Büyük ihtimal 4B. Öyle hatırlıyorum. Büyük ihtimal değil. Öyle. Şu Zebra Sarasa Bordeaux. Bununla da harika oldu.
Bu da Lamy'nin yine böyle, Lamy diyorum, Zebra Sarasa'nın, aman Zebra Mildliner'ın <laughs> kalemlerinden. Arkaya zaten bunlar genelde pek geçmiyor yani, çok zebra ama gerçi geçirenler var ya. Geçirenler var, doğru. Bazı renkler geçiyor. Her renk değil ama bazı renkler geçiyor. Ama bu renklerin geçtiğini çok görmedim. Bu Papermate. Şimdi genel olarak bakalım. Şu böyle tek bir yerde hafif. O da yani Uniball Signo. Nasıl oldu bilmiyorum. Herhalde aşırı bastırdım. Yoksa yani dolma kalemdeki kırmızının kanamayıp bunun kanaması biraz ilginç olur. Çok bastırmış olduğumu düşünüyorum. Şu da Faber-Castell'in bu kanayan kalemlerinden. Bunların da rengi o kadar güzel ki yani. Arka sayfasını feda edeceğim şeyle kullanıyorum. Ne yapayım? Bir de böyle belli çizimlerde çok güzel renk çıkarıyor o yüzden. Bir de grisini deneyelim. Bu da gri simli olan. Yani tabii bu da aynı şekilde kanıyor. Stadler'i söylemiştik. Evet. Bir de şu Studi'nin Versatile kalemini de bakalım, deneyelim. Evet, gayet güzel yani. Vallahi beğendim ben. Çok beğendim. Bu defterde de gayet güzel anlaşacağız gibi duruyor. Yani her yerde kanayan mürekkepler. Burada da kanama yaptı. Onun dışında çok bastırdığımız zaman bazıları noktasal kanama yaptı. Ama onun dışında hiçbir problem olmadı. Yani bu defter de benimle. Evet, birkaç tane daha almayı düşünüyorum. Sayfaları da sert değil. Sadece arkaya kanama yapıp yapmamasına bakmıyorum tabii ki. Ben hani arkaya kanadı mı kanamadı diye bakıyorum ama onun sebebi şu. Sayfalar yumuşak zaten. Hani bu defteri ona göre seçtim. Ama arkaya kanama yapıyor mu yapmıyor mu onu bir göreyim. Yoksa mesela çiçekli olan sert kapak defter zaten başta belliydi yani pürüzlü sayfaları ama bu değil. Gayet güzel. Not defteri biraz daha mı yumuşak sanki? Arada kaldım. Çok hafif farklı olabilir de çok sanki aynı gibi de yani sayfalar. Tam çıkaramadım, ondan emin olamadım. Ama rahat rahat yazılabilecek bir defter. Ben bundan birkaç tane daha alacağım. Çünkü çok güzel bir A5 defter ve hani böyle koca koca A5 taşımayıp küçük defter taşımak isteyenler için çok kullanışlı. Şöyle açıp büyük şeyler çizebilirsiniz. Hani büyük resmi görmek için güzel oluyor. O yüzden sevdim bu defteri de.
Gelelim sonuncu ürünümüze. Sert kapak A5. Bunu da pergelin ucuyla rahatça açıyorum. Bu defterleri de çok merak ediyorum. Çünkü daha önceden buna benzer aldığım defterler açıkçası şey değildi. Çok uyumlu değil dolma kalemle. Ama bu sene değiştirdiler mi onu merak ediyorum. Açık söylemek gerekirse. Şimdi bakalım. Yani bence biraz sayfa kalitesi değişmiş. Olumlu anlamda değişmiş. Daha önce baktıklarımda böyle değildi. Biraz daha pütürlüydü. Ama göreceğiz şimdi bakalım. Eğer yayılırsa o zaman zaten dolma kalemlerimle kullanmıyorum. Bunda her kalemi denemeyeceğim. Aşağı yukarı zaten diğerleri biraz fikir verdi. Bunlar yine kanayacak zaten. Çok bir şüphem kalmadı. Ama şunu merak ediyorum. Çünkü bu bazılarında ya da farklı vurgulamalarda değişiyor. Bunu da biraz bastırdım bakalım. Çok bastırarak. Bu da hafif. Bunu merak ettim. Bu da Platinum Preppy dolma kalemle yazdım. Şimdi bir de Sailor. Yani yayılıyor da gibi, yayılmıyor da gibi. Çok da bir yayılması yok. Ama diğeri kadar rahat değil sanki yazarken. Şimdi bakalım J. Herbin'de de deneyelim. Bu sulu olduğu için bununla daha rahat anlıyorum bazı geçişleri. Evet, yani şimdi yayılan mürekkeplerde şu nokta nokta dağılma daha fazla oluyor. Dolayısıyla bunu diğerleri kadar uyumlu değil olarak düşünebiliriz. Kaleminizle yine ucuna çok zarar verir mi bilmiyorum. Hani tabii ki çok nasıl diyeyim, günlük olmayan kalemlerle de kullanmamakta fayda var. Ama böyle mesela platinumlarla bence güzel oldu. Platinum 05 ile denedim ben. Bence güzel oldu yani. Biraz kaleme göre değişiyor. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir yani. Çok da kullanılamaz değil.
Bu zaten hepsine kanama yaptığı için bunda da kanama yapacaktır. Bunu herhalde ancak resim defterine falan yazsak geçirmeyecek arkaya. Mesela bu defterle Staedtler 3 Plus Fineliner'lar çok keyifli. Sonra Zebra Sarasa ama bence Staedtler Zebra Sarasa'ya göre daha keyifli. Şimdi bakalım arkasına hemen. Şu Platinum Preppy birinde kanama yaptı, birinde yapmadı. Yok. Şunu da bakalım yapmış mı? Çok hafif noktasal. Sailor noktasal bir kanama yaptı. Uniball yapmadı. J. Herbin sulu Olu yaptı. Noktasal ama yine. Yani mesela ilginç bir şekilde bu diğerlerine göre daha az kanama yaptı. Ama bu dolma kalemine diğerlerine göre daha az uyumlu diyebiliriz. Yani bunu desek yanlış olmaz. O yüzden ben bunu dolma kalem defteri olarak Platinum Prep'ler haricinde çok kullanmayabilirim. Bu da herhangi bir tükenmez kalem ve çok keyifli. Ben çok sevdim. Tükenmez kalemle. Bu da Ohto Sharp Pencil'la. Mutlaka bununla da deniyorum ki değişik uçlu kalemlerle, mekanik kurşun kalemlerle. Çünkü bunu izleyecek olan belki ilkokul, ortaokul öğrencileri vardır. Ve onlar bilmiyorum şu an bir değişiklik var mı ama kurşun kalem de kullanır diye düşünüyorum. Kurşun kalem de kullanacağı için hani merak edebilirler. O yüzden özellikle bunu kurşun kalemi çok kullananlar için. Yani tabii ki de öğrenci olmayıp kullanan da vardır. Mesela bu kalemle de çok güzel oldu. Evet, BİM'den alıp memnun kaldığım birçok ürün oldu. Toparlamak gerekirse şu not defterleri, bu A5 defter, ondan sonra başka ne vardı? Evet, bu kadar sanıyorum. Bunları ben gönül rahatlığıyla dolma kalemlerimle kullanacağım.
Ben memnun kaldım yani. Ama tabii defter kalem uyumu zevk işi. Sizin zevkinize kalmış biraz da. Mesela ben şu kalemin kalitesi tartışılmaz. Ama bana hiçbir keyif vermedi. O yüzden de benim için uyumlu değil. Ama siz denersiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu sizin bileceğiniz iş. Ama şu ikisi kesinlikle benimle. Bu ikisini çok sevdim. Bunlardan zaten bayağı aldım ama bundan da daha birkaç tane almayı düşünüyorum. Çünkü seneye kadar bu bana yetmez yani. Rahatlıkla yazımı yazmak için bunlardan alacağım mutlaka. Yazım çizim için çok iyi oluyor. Bu defter yani birinin bu defterini denemiş olsaydım alır mıydım? Tartışılır. Hani kötü bir defter değil ama diğer A5 tercih ederdim. Çünkü hem çok daha ekonomik, yani neredeyse 3'te 1 fiyatı. Bakıyorum hemen tekrar. Biri 6.95, biri 5.5, pardon değilmiş yani yanılmışım. <laughs> Yok pardon, bu A4. Özür diliyorum. A5 olan, A5 mesela 2.95, evet. Biri 6.95, biri 2.95. O yüzden ben bunu almazdım. Ama bu mesela kurşun kalem ya da tükenmez kalem kullanacak ve bölmeli defter ihtiyacı olanlar için çok güzel bir defter bence. O yüzden bunları mesela özellikle okul defteri olarak kesinlikle öneririm. Yani bence okul defteri olarak çok güzel, sert kapak, çok keyifli, harika şeyleri var. Kapakları var. Tasarımlarını çok beğendim ben bu sene. A101'in de kataloğuna baktım. Onunkini de çok beğendim gerçekten. Bu sene tasarımlarda gerçekten güzel şeyler yapmışlar. Sonra şu pergeli çok beğendim. Bu A101'in şerit silicisi. Bunu BİM'inkine göre çok daha fazla beğendim. BİM'in üçlü setindeki şerit siliciyi gerçekten hiç beğenmedim. Ama bunu kullanırım. Çok da sevdim. Hatta bir tane daha almayı düşünüyorum. Yani çünkü fiyatı çok uygun. 3.45 ve hani çok da aşırı bir yani çok böyle severek kullandığım aşırı iyi olan markalarınkinden hani fiyat farkı 5 kat olacak kadar bir değişikliği yok yani. Hani tabii ki fark var ama o kadar değil. O yüzden birkaç tane daha alırım yani. Bu defterleri diğer videomda bahsettiğim gibi hediye edeceğim. O yüzden bunları denemiyorum. Onun dışında dosyalar var. Onları zaten çok sevdiğimi söylemiştim. Şu sulu boya kapları. Buna bayıldım. Çok yani dolma kalem yıkamak için inanılmaz iyi.
Bu versatil kalemleri sevdim. Mekanizmasını da sevdim. Hani böyle elinizde kalacakmış hissi yaratmıyor. Bazı şeyler vardır biliyorsunuz. Kalemler vardır böyle. O kadar kalitesizdir ki mekanizması her an elinizde kalacak zannedersiniz. Asla öyle değil ve fiyatı da ikili olarak 2 liraydı sanırım. 2,25 lira. Çok uygun. Genel olarak sevdiklerimi paylaşıyorum ama şunu neden paylaşacağım? Yapışkanı gerçekten yeterli değil. Dolma kalemle de zaten uyumlu değil. Ancak bunu böyle bantla falan yapıştıracaksanız şekilli olmasından dolayı öneririm. Onun dışında önermiyorum. Bunu tekrar belirtmek istedim. Yani yapışkanlı kağıt olarak önermiyorum kesinlikle. Bunları çok beğendim tasarım olarak. Ondan sonra kalem tıraşının kalitesini beğendim. Ama beğenmediğim iki şey var. Birincisi şuradan yani bunu böyle açtıktan sonra bıraktığınız zaman buradan dökülme yapıyor. Bunu bıraksanız da yapıyor. Yani ben vurduğuma bakmayın. Vurmadan önce de yapıyordu. O özelliğini sevmedim. O yüzden o anda mesela kalkamayacaksınız. Şöyle tutmanız gerekiyor. Silgisini çok sevmedim. Çok kötü değil. Şekilli birçok silgiye göre daha iyi. Ama silgi olarak tercih etmem. Yani bunun kalem tıraşını kullanırım ama. Kalem tıraşını çok beğendim. Biblo olarak kullanacağım ama kalem tıraşı olarak da kullanacağım. Onun dışında aklıma gelen başka bir şey şu anda yok. Evet. BİM'den aldıklarım değil ama BİM'den alıp denediklerim bu kadardı. Beğendiklerimi de en sonunda özellikle özet bıraktım ki genel fikrimi toparlayayım. Bu sene bence kalite genel olarak bir tık yükselmiş. Fiyatlar çok aşırı yükselmemiş. Yani not defterleri 1.95 ama geçen sene de ya 1.5'tu ya da şeydi diye hatırlıyorum. 1.95'ti aynı diye hatırlıyorum. Çok da büyük fark yok o yüzden. Şu A5'lerden birkaç tane daha almayı planlıyorum. Çok beğendim. Yani inanılmaz beğendim. O yüzden birkaç tane daha almayı planlıyorum. Alın aldırın yani. Çok güzel bir defter. Dediğim gibi bu sert kapak olanları okul defteri ya da kurşun kalemle kullanacak ya da tükenmez kalemle, işte jel kalemle yazacak olanlar için öneririm. Ama dolma kalemi çok zevk vermez ya da her dolma kalemle kullanamazsınız. Dosyalarını sevdim, öneririm. Plastik kokmuyor.
Pardon, A101'in dosyalarını sevdim. Yani BİM'den almamıştım onu ama BİM'in dosyalarında da bir koku hissetmedim. Yani koku önemlidir benim için. Şöyle plastik yapıda olan şeylerde koku kendini ele verir. Hiç öyle ağır bir plastik kokusu yok yani. Gayet güzel. Mesela şu defterlerde de bu ağır plastik kokmuyor. Ya da şu işte Pergel'in setinde de ağır plastik kokmuyor. Kokularına mutlaka bakın bence. Yani ağır plastik kokusu olan şeyler çok şey değil. Ya da şu sulu boya şeyi mesela. Yani bu tip şeyler çok kokar. Bu mika da olabilir zaten de. Yani tam bilemiyorum malzemesini ama kötü bir kokusu yok. Yani kokuya çok bakıyorum, bilmiyorum. Koku bir takım şeyleri ele veriyor bence. Yani genel olarak böyle benim BİM'den alıp denediğim defterler ve bazı ürünler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. A101 alışverişi olursa da onu da paylaşırım daha sonra. Ama bugün olur mu bilmiyorum. Şimdi bu BİM'den aldıklarımı ve denediklerimi komple bugün paylaşmayı düşünüyorum. Teknik bir sorun olmazsa. Çünkü sonuçta bu ürünler tükenmeye başlayacak. Fikriniz olsun diye bu kadar detaylı bir video çektim. Yani ben de sizinle beraber ilk defa denemiş oldum defterleri. Bu yüzden fikir edinmeniz açısından hızlıca paylaşıyorum. Ama A101'i paylaşırsam da artık kalanlardan faydalanırsınız. Hani denk geldiğiniz ürünlerden faydalanırsınız diye paylaşmış olacağım. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler.